Evet gençler, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden 5 Eylül Cuma. Bugün 8 saatlik bir çalışma yaptım. Yani aslında yaklaşık 8 öyle diyeyim. Hani ufak birkaç tane soru izleyeceğim. Sonra 8 saat tamamlayacak. Acil AYT matematikteki görevimi tam bitirmedim. Onu bitireceğim. Bu arada hani ben dün toplulukta paylaşmıştım ama son 2 gündür ne çalıştığımı da göstereyim. Bugün 10 saat, bugün de 6,5. Yani bu hafta yaklaşık olarak 60 saat çalıştım. Yeterli mi? Aslında kafi yani ama az demek istemiyorum çünkü sonra laf ediyorsunuz. Ama bugün mesela çok fazla tatmin etmedi. Bugün ona tamamlayabilirdim. Hani günün daha aslında bir iki saat var ama herhalde daha çalışamam. Çünkü yani zihinsel anlamda birazcık yoruldum. Ya şu an olduğu için ya ben açık konuşmak gerekirse şu anda hani takdirinize kalmış ama mezun senemi çok iyi başladığımı, çok iyi devam ettiğimi düşünüyorum. Ben hani hatta bakın sizinle açıp beraber bakalım. Yani geçen sene bu kanalı izleyen aslında çok kişi biliyor ama açıp sizinle beraber bakalım. Bakın, look at this my man. Ne zaman bugün? 5. Bugün hafif toparlanmaymış. Hafif hafif çalışmışım. Okula gitmişim. 5 saat, 7,5 saat, 4 saat, 5 saat. Bu arada bu dönemler az çalıştığım dönemler. Benim hayatımda Eylül ayında yine belli bir dönüm noktası oldu ve oradan sonra artık tabii çok fazla çalışmaya başladım. Belli bir olay oldu. Oradan sonra çok fazla çalışmaya başladım. Hani geçen sene bu zamanlar çok fazla çalışmıyormuşum ki bak. Dur şurayı bir kapatacağım. Geçen orada benimle ilgili özel bir şey yazıyordu. O yüzden göstermek istemedim. Bak 21 Eylül'de denklem eşitsizlikler çalışmışım. Tamam mı? Konusunu çalışmışım ve sorusunu çözmüşüm. Sorusunda yüksek ihtimal 3-4-5'ten. Şu anda bence görece 3-4-5'ten daha zor bir kaynaktan. Eşitsizlikleri geçtim. Burada bakın. Daha AYT fiziğe yeni başlamışım. Atışlardaymışım. Gerçi yeni de başlamamışım. Atışlara kadar gelmişim ama vektörler ve bağılı bir günde falan bitirmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü 11'den iyi temelli geldiğim ve çok kolay bir konuydu zaten. 11'den iyi temelli geldiğim bir konuydu ve çok kolay bir konu olduğu için rahat ilerlemiştim. Hani bu sene gerçekten daha büyük temel atarak geliyorum. Hani ben geçen sene açık konuşmak gerekirse TYT Fen'de her dersten birer kaynak çözmedim. AYT Matematik'ten bir kaynak çözdüm. O da 3-4-5'ti. Sonrasında full deneme olarak ilerledim. Bu sene gerçekten her şeyi üslubuna göre yaparak layığıyla çalıştığımı düşünüyorum. Gayet iyi ilerlediğimi düşünüyorum ve bu yolda bana koçumun çok büyük katkısı oluyor. Çok büyük katkısı oluyor. Ben bir söz vermek istemiyorum ama şöyle yarın vlog çekeceğim. Yarın da koçluk görüşmem var. Hani gün içinde genel olarak ders vlogu olacak o. Onu da yüksek ihtimal pazar akşamına doğru kanalda olmuş olur. Olmadı. Eğer gelmese de pazartesi kanalda olmuş olur. Bilginiz olsun. Hani koçumdan izin alıp evet koçumu tanıtmaya çalışacağım ya da Baykuş'ta ufak bir video çekmeye çalışacağım.
Hani gençler olabildiğince samimi olduğum için yani koçumla görüşmemiz bizim aramızda kalsın taraftarıyım ama en azından program yaptığımız kısmı paylaşacağım. Onun dışında çünkü genel olarak karıştırıp konuştuğumuz şeyler özele girebiliyor. Bırakın ki özel hayatımda kendime kalsın ve biz koçumla ki yani hani şundan emin olun, bana her akşam durumumu soruyor. İşte Ali bugün ne yaptın? Nasıl geçti günün? İyi miydi? Ondan sonra ben aklıma takılan her şeyi sorabiliyorum vesaire. Baykuş'tan gayet memnunum. Bu sene çalışmalarıma büyük bir katkı sağladığını düşünüyorum. Bilir bir kişiyle çalışmanın her zaman katkısı olduğunu düşünüyorum. Hani çok bu sene sanırım Türkiye eşit ağırlık birincisi mi? Ne böyle bir şey söylemişti. Hani gerçekten çok bilmişlik yapmanın bir manası yok. Bu sene koçluk almamın en büyük nedeni de aslında buydu. Uzattım birazcık biliyorum. Şimdi bugünün çalışmalarına geçiyorum. Klasik paragraf problem. Güzelce paragrafın problemi çözerek başladım. Bu kitabın her videoda falan biteceğini söylüyorum. Bitmedi. Grafiğin sonundayız. Grafik bitiyor. Sonra da zaten çok az bir sayfa kalıyor. Sonra da hoş geldin Apotemi Problemler Bebek. Paragrafta da klasik ilerliyoruz. Burada ana düşünceyi de yarıladım. Hatta ana düşünceyi de geçtim bayağı. Sanırım son birkaç testi kaldı. Yarıladım diyemem. Ve sonra da bitiyor. Tematik testler bilmem ne bilmem ne var sonrasında. Bir şey yok. Arada bir konu daha var ya. Yani o kitap da bitiyor. Ya paragraf çözmek. Ya aslında hep çoğunuz sevmiyorsunuz. Ben bunu biliyorum ama ben nedense ufak bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Yani günde yarım saat 40 dakika bununla uğraşmak beni baymıyor. Yani sabah zaten uyanır uyanmaz aradan çıkartıyorum. O yüzden dediğim gibi sıkıntı olmuyor yani. Ekstra olarak burada söylemek istediğim bir şey var. Hemen unutmadan onu da söyleyeyim. Bu ilerleyen zamanlarda kendime büyük bir tripod edineceğim ve kanalımda hani özellikle böyle bu ara tatillerde Kasım'da ve Ocak'ta ve ne zaman diğeri Nisan gibi falan sanırım. Bu ara tatillerde kanala yani Study With Me videoları gelecek ama onun dışında Study With Me yayınları yapmak istiyorum. Geçen sene bu yayınları yapıyorduk ama şimdi geçen sene kanal hani 600-700 kişilik sade bir kanaldı ve hani ben ve birkaç kişi vardı. Hani Kevser mesela Queen yani. Hani ailemde bile tanıyorlardı neredeyse takipçileri ama bu sene öyle bir maalesef imkan yok. Hani tabii ki kanalın büyümesi beni üzen bir şey değil yani. Aksine mutlu eden bir şey. Çünkü sizlerin sevgisini kazanmak ve hani birilerine katkıda bulunmak burada benim zaten hoşuma giden şey olduğunu birden çok kez söyledim ve söylemeye de devam edeceğim. Öyle. Hani onlara devam edeceğim. Ekstra olarak beklediğiniz içerikler de var. Biliyorum hani birkaç fikir hala var aklımda. Okul açıldıktan sonraki bir iki hafta içinde genel olarak kendim hani bazı hatalar vesaire bir şeylerden yine bahsettiğim tavsiye şeklinde hani ufak bir sohbet havasında birkaç video daha çekeceğim. Ama dediğim gibi yani hani Bunlar sadece gençler ders videolarında konuşacak şeyler olmuyor. Bazı şeyler gerçekten 20-30 dakikalık üstüne video çekilmesi gereken şeyler. Ben de çekeceğim. Hani bilginiz olsun. Umarım oradan da faydalanan olur. Study With Me yayınlarını da bekleriz. Geçen sene zaten gelenler oluyordu ama bu sene gece olmayacak. Geçen sene gece oluyordu. Çünkü benim de vaktim olmuyordu ama bu sene mezunum. O yüzden hani sizin de vaktiniz olduğu zamanlara attım o videoları. Öyle planladım, en azından öyle söyleyeyim. Ekstra olarak şunu söyleyeceğim. Bunu bana geçen vlogda girdiğinde kameraya seksi back çalan güzel arkadaşım aldı. Nehir. Bu arada ona da videoda yorumlarda Zeynep demişsiniz. Zeynep benim kardeşim. Zeynep benim 10, 12 mi? 13 yaşındaki kardeşim. O da bu sene LGS'ye hazırlanıyor. Onu da yine eski <laughs> takipçiler bilir. Yayınlarda çok kez gelmişti. Öyle Nehir'e de teşekkür ediyoruz abi. Kalp gönderiyoruz. After that. Bak babacan. Göstereceğim şimdi soruları da. Soruları göstermeyeceğim de. Çünkü dediğim gibi yapamadıklarım var. İzlemediklerim var. Yapmadıklarım var daha doğrusu. Çünkü %100 uğraşmadım ya. Kütüphaneyi bugün çok fazla biyoloji için kullandım. Bak buraya geldim. Burası. Burada bir fasikül girecek araya. Burada bir fasikül girecek. Ondan sonracığıma zaten logaritma, diziler, limit, türev, integral. Burada bir pukop var. Off yani. In the world. Ali Fırat Aslan ilerliyor. Harika geçtiğini düşünüyorum. Hani gerçekten bak öz eleştiri yapabilirsin. Ay, öz eleştiri yapıyorum ben. Bunun sonucunda harika geçtiğini düşünüyorum. Sizin ekstra olarak eleştiriniz varsa siz de yapabilirsiniz. Yani kimseye şey yapacak değilim burada. Hani bana ters bir şey söylediğinizde ben, pardon ters bir şey söylediğinizde değil, hakaret etmeyin saçma sapan, o zaman üzgünüm ama üstünüze çıkarım yani. Hani eleştirilerinize çok fazlasıyla açığım. Gayet de açığım. Bakın burada iş hareketi çalıştım. Zaten tatlı bir konu. Ben daha önce söylemiştim hareketi sevdiğimi. Hatta bak şurada da göstereyim sizlere. Açalım TYT fiziği. Bunları zaten. Bu arada bu tüme varımları şu an çözmüyorum. Hani zaten 3D TYT biyolojide de tüme varımları bırakmıştım. Bunlar daha çok hani şu an için TYT fizik denemelerine geçmeyeceğim. Çünkü optik ve dalgalar ve elektrik konusunu şu an için çalışmayacağım. Gerekli olduğunu düşünmüyorum. Hani o yüzden şey yapmayacağım. Oradaki testleri bırakıyorum. Ufak bir tekrar için oralara ben yine döneceğim. Bakın harekette neredeyse hani yanlışım çıkmıyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü hani dediğim gibi insanın sevdiği konu ve AYT temeli olan aslında. AYT temelim var yani. Tamamen bundan dolayı da olabilir. AYT temelim olan bir konu olduğu için testleri gayet rahat çözüyorum. Buradan sonrasını bugün çözdüm ve buradan da 5 test mi? 5 ya da 4 olması lazım. Bugün çözdüm. Yani bugün su gösterdiğim şuradan itibaren bugün çözdüm. Dur bakayım, görsem hatırlarım. Aynen buradan. Bak buradan itibaren bugün çözdüm.
Şöyle göstereyim. Ve burada da bıraktım. Bu geri kalanını da yarın çözüp hareketi bitiriyorum. Sonrasında tekrardan araya bir tümevarım girmiş. Sonrasında elektrik ve manyetizmaya geçmeyeceğim. Bağlayıcı konuları çalıştım AYT'ye. Hani onlar önceden de bahsettiğim gibi benim sınava son 2 hafta çalışıp, tabi bu sene son 2 hafta falan çalışmayacağım. Ama ilerleyen zamanlarda yani en azından AYT fizikte iyi bir konuma geldikten sonra. Şimdi bakın bu kitap çok tatlı bir kitap. Bu arada ben normal TYT biyoloji tekrarlarım beklediğimden çok da uzun sürüyor. Çünkü ben bayağı <laughs> bildiğin konu çalışır gibi tekrar etmeye başladım. Yani ama çok tatlı ilerliyor. Bak ben biyolojiye vakit ayırmayı seviyorum abi. Ben biyolojiye vakit ayırmayı cidden seviyorum. Buradan güzelce gösteriyorum. Buradan güzelce notların altını çizip önemli yerlerin vesaire altını çizip, burada neredeyse her yer önemli. O yüzden çoğu yerin altı çizili. İlerliyorum. Burada vitaminleri şey yaptım. Burada araya nükleik asitler girdi. Burada araya nükleik asitler girdi. Barış Hoca kitapta enzimlerden devam ediyor. Enzimleri de %100 çalışamadım. Ama dediğim gibi bunu olmadı ben bugün hallederim. Bugün halledemezsem bir sonraki videoda söylerim. Şimdi şöyle bir şey. Bakın böyle ufak notlar olur. Bu arada yazım normalde kocaman. Hani bak şuradan falan da bakabilirsiniz. Şuna göre karşılaştım. Gerçi şu an kameradan bakınca bana da inanılmaz bir fark yokmuş gibi geldi ama tahmin ettiğinizden çok daha fazla fark var. Böyle not aldım. Güzelce temiz çalışmaya çalışıyorum bu tarafları. Güzel, bayağı verimli oluyor. Bence Barış Hoca keşke bu sistemi AYT'yi de yapsaymış. AYT'yi yok diye biliyorum. Hani ben geçen sene checkpointleri inanılmaz fazla kullanmıyordum. Bu sene checkpointler bayağı bir verimli olmuş. Hani ben checkpoint şey yapmak, checkpoint'ten tekrar etmek yerine direkt girip konuyu okuyanlardandım. Bu sene aksine öyle yapmadım. Bunları bu arada bugün çalışmadım. Bu kilit noktaları vesaire yazdım. Bu konu genel olarak çok uzun. Organik bileşikler, hani inorganikten not aldım ama organik bileşikler genel olarak çok uzun olduğu için burada da kilit noktaları not aldım. Ekstra olarak enzimler ve vitaminler. Burayı yarına bırakabilirim. Ya şöyle planlıyorum aslında. Koçumla bunu daha konuşmadık ama ben TYT biyoloji denemelerine geçeceğim. Yarın ya da yarın normal çalışırım da pazar ya da pazartesi günü klasik okumalarımı yapıp full artı full okumalarımı yapıp TYT biyolojiye geçeceğim ve sonra haftada 2 günde bir ya da 3 günde bir böyle günde 1 saatim 1,5 saatim TYT biyolojiye ayırmak istiyorum. AYT biyoloji şu an için çalışır mıyız bilmiyorum. Çünkü AYT fizik ağırlıklı olacak genel olarak. AYT fizik, AYT matematik ve klasik TYT. Ekstra olarak ben bunu söyledim mi hatırlamıyorum. TYT matematik için orijinal 3D'nin ve ekstra olarak yüksek ihtimalle bir kaynağın, onu koçumun önerisi üzerine olacak. Bir kaynağın böyle zor sorularını çözeceğiz. Şimdi benim tekrar kolay soru çözmeye gerek olduğumu sanmıyorum. Sadece zor soruları böyle hani hafif bir hızlı hızlı eritmeye, çözmeye çalışacağım. O şekilde ilerleyeceğim. Öyle daha verimli olacağını düşünüyorum.
Onun dışında dediğim gibi günüm genel olarak AYT fizik, AYT matematik ağırlıklı geçecek. Ve TYT biyoloji ayırmak istiyorum belli bir süre. TYT kimya da zaten hani ilerlemeye devam ediyorum. O da burada var. Aydın TYT Kimya'da 170'li 180'li sayfalara kadar geldim. Onu da göstereceğim şimdi. 170'li 180'li sayfalara kadar geldim. Bu benim bu arada geçen seneki kimya defterim. Buradan da ufak tekrarlar yaptım. Buradan değil ama. Geriden ufak tekrarlar yaptım. Birkaç şeyi okudum, birkaç şeye baktım. Tam oturmamış bazı yerler oluyor bazen. Bazen ben full tekrardan çalıştığım için eksik kalan birkaç şey oluyor. Yani soruda görüp de o an aklıma gelmeyen bir şey hemen bakıyorum. Yani ben kimyamın yeterince iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki güvenip çalışmazlık değil. Bak soru bankası çözüyorum yani. Şimdi su ve hayat. Aynen. Bugün burayı çalıştım. Ve zaten kolay bir kısımda. Hani hemencecik çözdük ve geçtik. Öyle söyleyeyim. Şu arada da bir sayfa var, atlamayayım. Hani genel olarak çözdük ve geçtik şeklinde oldu. Kimyanın temel yasaları ve artık sonunda böyle tatlı kısmına geldik. Benim en sevdiğim kısım burası. Buranın asit baz kısmına kadar. Asit bazı sevmiyor değilim ama genel olarak bence en zor konusu TYT kimyanın. Ama gerçi kimyasal türler arası etkileşimler de bir tık zor. Ama seviyorum. Yani tabi bu sevdiğim gerçeğini değiştirmiyor. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vlog'u da çekeceğim yarın sabah. Çekmeye başlayacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar.